Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda YouTube hesabınızdan nasıl çıkış yapabileceğinizi göstereceğim. Hesabınızdan çıkış yapmak oldukça basit, hemen onu anlatayım sizlere. Tabi öncelikle YouTube'a giriş yapmamız gerekiyor. Hemen bir YouTube'a girelim. Şu arama kısmına YouTube yazalım. Şimdi diyelim ki çıkış yapmak istediğimiz hesap bu hesap. Bunun için hesaptan çıkış yapabilmeniz için sağ üst tarafta bir profil fotoğrafınız olacak. Ona basın. Bastıktan sonra burada hemen aşağıda oturumu kapat diye bir seçenek çıkıyor zaten. Ona basın ve bu şekilde artık bundan sonra YouTube'a girdiğinizde siz giriş yapmadıkça YouTube hesabınız karşınıza çıkmayacaktır. Ama tekrardan giriş yapmak isterseniz burada oturum aç diye bir seçenek çıkacak. Ona basın ve burada çıkış yaptığınız hesap karşınıza çıkıyor. Buna bastığınız zaman ve şifrenizi girdikten sonra tekrardan bu hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde tekrardan kullanabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu videoluk buraya kadardı. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.